Atopik cilde sahip kişiler yazın nelere dikkat etmeli? Öncelikle atopik cilde sahip olan kişilerin cildi oldukça kuru, nemsiz ve cilt bariyeri her zaman her hasara açıktır. O yüzden mümkün olduğunca sık aralıklarla nemlendirmeyi çok öneriyoruz. Özellikle yaz dönemlerinde çok sık duş alındığı, havuza ve denize girildiği için cilt kurumaya ve hasara çok daha açıktır. Bu nedenle duş alırken olabildiğince ılık suyla duş almak gerekir. Mümkün olduğunca havuza girmemeyi önermekle beraber eğer havuza girildiyse kısa süreli kalıp arkadan normal suyla duş alarak o klorun vücuttan arındırılması ve arkadan iyi bir nemlendiriciyle cildin nemlendirilmesini öneriyoruz. Çünkü atopik ciltlerin bariyeri bozulduğu zaman her tür enfeksiyona karşı ciltleri daha açık hale geliyor. Atopik cilde sahip hastaların özellikle yaz aylarında sinek sokması, böcek sokması gibi durumlara da daha çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü cilt bariyerleri zaten her tür hasara açık olduğu için özellikle sinek sokması, böcek sokmasından sonra gelişen enfeksiyonlar onlarda daha uzun sürede iyileşiyor ve daha yara formatına dönüşebiliyor. Olabildiğince açık alanlarda uzun kıyafetler, mümkün olunca pantolon tarzı kıyafetler tercih etmeleri ve kendilerini sinek ya da böcek sokmalarından daha çok korumaları gerekmekte.